Gençler merhabalar. Günün matematik sorularında arkadaşlar güzel bir türev sorusuyla birlikteyiz. Bize karmaşık bir yapıda verilen bir denklemdeki y eşittir fx fonksiyonunun türevini nasıl alacağız? Şimdi bununla ilgili sorumuzu okuyalım. Bakın dik koordinat düzleminde verilen y eşittir fx fonksiyonu için şöyle bir denklem verilmiş. Ne diyor? Bu fx eğrisinin üçe iki noktasındaki teğetinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada y'yi fx fonksiyonu olarak, yani x'e bağlı bir fonksiyon olarak düşünmemiz gerekiyor. Şimdi ben denklemimizi tekrar yazmak istiyorum. Bakın iki x kare eksi xy artı y kare eşittir on altı. üçe iki noktasında x'in değerinin üç, y'nin değerinin iki olduğunu biliyoruz. Ve bizden de arkadaşlar bu eğrinin, yani bu eğriye teğet olan doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı isteniyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın teğet üçe iki noktasından geçiyor. Yani bize teğetin eğimi, yani fonksiyonun üç noktasındaki türevini bulmak kalıyor. Şimdi peki biz buradaki türevi nasıl alacağız? Dikkat edin nasıl yaptığıma. Dediğim gibi y'yi x'e bağlı bir fonksiyon olarak düşüneceksiniz ve x'e göre türev alıyorum. Şimdi on altıyı da sol tarafa atalım, eşittir sıfır diyelim. iki x karenin türevi dört x yapacaktır. Eksi bakın x çarpı y'nin türevi y x'e bağlı bir denklem arkadaşlar. Bu durumda burası çarpımın türevine gidecek. Yani x'in türevi direkt yazalım. bir çarpı y artı y'nin içinde ne var bilmiyoruz. X'e bağlı bir şeyler var. Y'nin türevi çarpı x dedik. Artı. Şimdi arkadaşlar y kare. Y kare dediğimiz bakın f kare x'tir. Çünkü y eşittir fx fonksiyonu. F kare x'in türevi nasıl alınırdı? iki tane fx diyeceksiniz. Daha sonra fx'in türeviyle çarpacaksınız. Yani ikiyi başa getirdik. Kuvvet fonksiyonunu uyguladık. Daha sonra fonksiyonun türeviyle çarptık. O zaman y kareyi de iki çarpı y çarpı y'nin türevi, on altının türevi de sıfır yapar arkadaşlar. Evet. Şimdi üçe iki noktasındaki bu denklemde x yerine üç, y yerine iki yazarak dört kere üç on iki. Bakın y'ye iki yazdım, x'e üç yazdım.
Y'nin türevi arkadaşlar oradaki teğetin eğimidir. Ona m dedim. Artı iki çarpı y'ye iki dedik. Y'nin türevi de zaten oradaki teğetin eğimi olacaktır. Şimdi burayı biraz düzenlemeye çalışalım. on iki eksi iki eksi üç m artı dört m eşittir sıfır. Bakın buradan m'in on olduğunu, yani teğetin eğiminin on olduğunu bulmuş olduk. E, teğetin geçtiği noktada üçe iki noktasından geçiyor. Eğimi de arkadaşlar kaç? on. Şimdi bunun denklemini yazarsak y eksi iki eğim çarpı x eksi geçtiği apsis değeri üç arkadaşlar. Neyi istedim ben? Y eksenini kestiği noktanın ordinatını istedim. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır yazıyorduk doğru denkleminde. Yani y eksi iki özür. Buradan arkadaşlar m'in eksi on olduğunu yakaladık. Bu durumda eksi on çarpı x eksi üç olacak arkadaşlar. Yani y eksi iki. X'e şimdi sıfır verirseniz burası otuz yapacak. Y'nin değeri de otuz iki çıkacaktır arkadaşlar. Evet, umarım güzel bir bakış açısı olmuştur sizler için. Yine de takıldığınız yerler olursa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Daha sonraki Üveys Hoca sorular serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.